İnsan değişimi, hayatın belki de en zorlu sınavıdır. Çünkü alışkanlıklarımız bize sadece konfor sunmaz, aynı zamanda kimliğimizin bir parçasına dönüşür. Bu yüzden bir davranışı geride bırakmak, sadece bir alışkanlığı terk etmek değil, kendini yeniden keşfetmektir. Üstelik en zor yanı şudur: yeni bir yola çıkarken nereye varacağını asla bilemezsin. Belirsizlik korkutur. Ama aynı zamanda büyümeyi mümkün kılan tek şeydir. Bu videoda sana Stoacı düşünceye dayanan 6 güçlü strateji sunuyorum. Bunlar basit öneriler değil, düşünme şeklimizi kökten değiştirebilecek zihinsel araçlardır. Çünkü zihnini dönüştürdüğünde hayatın da onun ardından gelir. Değişim bir sonuç değil, bir sistemdir. Ve bu sistemin anahtarı senin ellerinde. Her bir strateji kendi başına güçlüdür. Fakat birlikte kullanıldıklarında etkileri bir çarpan gibi büyür. O yüzden senden sadece izlemeyi değil, bu fikirlerle bir bağ kurmanı istiyorum. Çünkü belki de aradığın dönüşüm bu satırlarda saklı. 1. Zihninin mahkemesinde hakim sensin. Zihnini bir mahkeme salonu gibi düşün. Her yaşadığın olay burada yargılanır. Her düşünce bir karara dönüşür ve verdiğin her karar hislerini, tepkilerini ve hatta tüm yaşam kaliteni etkiler. Örneğin iş yerinde eleştiri aldın. İlk tepkin savunmaya geçmek mi, yoksa bu bana ne öğretiyor diye mi sormak? Veya eşin senden şikayet etti. Onu suçlamak mı daha kolay? Yoksa bu sözlerin ardındaki ihtiyacı görmek mi? Bu fark olaylarda değil, olaylara yüklediğin anlamda yatar. Hayatın kontrolünü yeniden kazanmak istiyorsan yargılarını sorgulamaya başlamalısın. Çünkü zihnindeki iç ses sen farkında olmadan seni ya ileriye taşır ya da sürekli aynı döngüde tutar. Küçük bir egzersiz. Son 3 stresli olayı düşün. Bu olaylara verdiğin ilk tepkileri yaz. Sonra şu soruyu sor kendine: bu tepkiler stresi azalttı mı yoksa büyüttü mü? Çoğu zaman otomatik tepkilerimiz, öfke, savunma, hayal kırıklığı bizi sadece daha derin çıkmazlara sürükler. Oysa bilinçli bir karar, sessizlikle gelen bir farkındalık her şeyi değiştirebilir. Unutma, verdiğin her tepki aslında bir seçimdir. Ve bu seçimlerin toplamı senin kaderindir. Stoacı bir hatırlatma. Seni rahatsız eden şey olayın kendisi değil, o olaya dair düşüncendir. Ve bu düşünceyi dilediğin an iptal edebilirsin. Marcus Aurelius. Dünyayı değiştirmeye çalışmadan önce onu nasıl gördüğünü değiştir. Çünkü gerçek özgürlük dışarıda değil, içeride başlar. Eğer acı yaşanan olaydan değil de o olaya verdiğimiz anlamdan doğuyorsa, o zaman anlamı değiştirmek bizim elimizde. Düşünceyi dönüştürmek, gerçekliği dönüştürmektir. Çünkü gerçeklik, zihnin aynasında yansıyan bir algıdan başka bir şey değildir. Haydi bir an için bir aynanın karşısında durduğunu hayal et. Ama bu sıradan bir ayna değil, dış görünüşünü değil, iç dünyanı yansıtan bir ayna.
Ne görüyorsun? Şüphe mi, korku mu, kendi kendine yönelttiğin eleştiriler mi, yoksa içinde saklı duran o sessiz cesaret mi? Belki de çok uzun zamandır kendi iç sesini yabancı biri gibi dinliyorsun. Zihnimizde dönen kelimeler sadece cümleler değil, kimliğimizin iskeletini oluşturur. Her gün kendi kendine söylediğin şey zamanla kim olduğuna dönüşür. Yetersizim dediğinde bu sadece bir düşünce değildir. Sınırlarını çizen görünmez bir duvardır. Ve bu duvar seni değil, hayallerini hapseder. Konuşmanı değiştir, dünyanı değiştir. İç konuşman sadece bir kişisel gelişim önerisiyle düzeltilecek kadar yüzeysel değildir. Bu, senin kim olduğunu yeniden inşa etmenin anahtarıdır. Kendi içinde yapamam, zaten başaramam gibi ifadelerle yaşarsan, hayatın da seni bu sınırlı çerçevede karşılar. Ama eğer kelimelerini dönüştürürsen, önce zihnin, ardından kaderin değişmeye başlar. Yetersizim yerine öğreniyorum. Bunu hak etmiyorum yerine en iyisini hak ediyorum. Bu sadece dil değil, zihinsel zincirlerini kıran bir özgürleşme sürecidir. Çünkü kelimeler görünmeyen inşaatlardır. Ya iç dünyanda bir saray kurarsın ya da yavaş yavaş kendi labirentine hapsolursun. Toplumun zayıflığı senin gerçeğin olmasın, sıklıkla tekrar edilen zayıflıklar bir süre sonra doğalmış gibi kabul edilir. Dikkatsizlik, özensizlik, ilgisizlik, sorumsuzluk o kadar yaygınlaşır ki artık aykırı olmak yerine norm haline gelir. Ama unutma, yaygın olan her şey doğru değildir. Hayatını düzene sokmak bir ayrıcalık değil. Yaşamak isteyen herkesin görevidir. Seneca'nın da dediği gibi, toplumda bir zayıflık yaygınlaştığında artık ona zayıflık denmez. Bu yüzden aynaya bir kez daha bak. Bu kez dışarıdan değil, içinden gelen dürüst bir bakışla, hayatın bir bahçe gibi. Ektiğini biçersin. Eğer ihmal edersen dikenler sarar her yanı. Ama ilgiyle, sevgiyle ve farkındalıkla yaklaşırsan o bahçe sana huzur, meyve ve gölge sunar. İç bahçeni temizle. Hayatın karıştığında sadece evin dağılmaz, zihnin dağılır. İşine olan odağın kayar. Sevdiklerine olan dikkat azalır. En önemlisi kendi içine karşı körleşirsin. Bu yüzden küçük adımlarla başla. Sadeleştir. Gereksizleri çıkar. Asıl önemli olanlara alan aç. Stoacıların bize verdiği en büyük armağan şudur: kontrol edemediğin şeyleri bırak ama tutumunu seç. Çünkü olayları kontrol edemezsin belki. Ama o olaylara karşı kim olacağını her zaman seçebilirsin. Zihinsel düzen, yaşamsal hafiflik, düzenli bir yaşam yalnızca ajandanda boşluk bırakmak değildir. Asıl düzen zihninde ve ruhunda başlar. İçinde yaşadığın kaos seni sürükleyen bir akıntı gibi görünse de zincirleri senin elindedir.
Ve o zincirleri çözmeye başladığında sadece hayatta kalmazsın, filizlenmeye başlarsın. Hayat seni her gün bir yerlere çeker. Haberler, insanlar, görevler, geçmişin ağırlığı, geleceğin belirsizliği ve biz tüm bu seslerin içinde kendi iç sesimizi unuturuz. Oysa zihnimiz içinde dayanıklılık taşıyan, fırtınalara dirençli bir yapıdadır. Sorun ne biliyor musun? Bu gücün bizde olduğunu ya unuttuk ya da bastırdık. Gücün sessiz kaynağı. Zihinsel uyanış, ihtiyacın olan şey dışarıda değil. Hiçbir zamanda olmadı. Asıl güç, bakış açını, tepki biçimini ve seçimlerini yöneten o içsel çekirdekte saklı. Stoacılığın da söylediği gibi, dış dünya seni sarsabilir ama seni yıkacak olan kendi düşüncelerindir. Ve aynı şekilde seni ayağa kaldıracak olan da yine senin düşüncelerindir. Zihnini bir buzdağı gibi düşün. Yüzeyde gördüğün düşünceler sadece küçük bir parça. Altında devasa bir alan var. İnançların, değerlerin, korkuların ve seni harekete geçiren görünmez itici güçler. Bu derinlikleri fark ettiğinde değişimin başlaması kaçınılmaz olur. İç bahçeni gözden geçir. Hayatının nasıl göründüğünü düşün. Bir bahçeye benzet. Bakımlı mı? Çiçekler açmış mı? Yoksa her yeri yabani otlar mı sarmış? İhmalkarlık iç dünyanda başlar ve oradaki karmaşa zamanla sağlığına, ilişkilerine, işine ve geleceğine sızar. Dağınıklık bir evin odasında değil, önce zihinde başlar. Ve düzene giden yol, düşüncelerini sadeleştirmekle, önceliklerini netleştirmekle açılır. Kum torbalarını tanı ve bırak, hayatını bir sıcak hava balonu gibi düşün. Yükselmek istiyorsun. Ama seni tutan bir şeyler var. Ne kadar çok çabalasan da bir şey hep seni yere çekiyor. Bunlar nedir? Bitmiş ama sürüklenen ilişkiler, seni tüketen bir iş, seni sabote eden alışkanlıklar, bazen de sadece alışkanlık dediğimiz o donuk tekrarlar. Sosyal medyada geçirilen anlamsız saatler, sürekli şikayet eden bir çevre, sürekli kendini küçümseyen bir iç ses ve biliyorsun bu yükleri bırakmak kolay değil. Çünkü alışkanlık tanıdık olduğu için güvenli gelir. Ama seni aşağı çeken şeyin tanıdık olması onu doğru yapmaz. Bırakmadığın sürece yükselmen mümkün değil. Her bıraktığın yük seni hafifletir. Her fark ettiğin sınırlayıcı düşünce bir zinciri kırar. Ve her sadeleşme seni merkeze biraz daha yaklaştırır. Bahanelerle değil, bilinçle yaşa, ne yapacağımı bilmiyorum. Herkes böyle. Şimdilik idare edeyim. Bu cümleler kulağa mantıklı gelir ama aslında zihinsel erteleme taktikleridir. Değişmek zordur çünkü belirsizdir. Ama aynı yerde kalmak seni fark etmeden çürütür. Stoacılar şöyle der: kontrol edemediğini bırak. Ama tutumunu her zaman seçebilirsin. Senin asıl gücün bu seçimde gizli. Sana hizmet etmeyen her şeyi tanı, ismini koy ve bırak. Bu kolay değildir.
Ama gereklidir. Çünkü yüklerinden arınmayan bir zihin asla hafifleyemez. Unutma, gerçek huzur ve özgürlük, neyi taşıyacağın ve neyi artık geride bırakacağın konusundaki bilinçli seçimlerle başlar. Bugün kendine şu soruyu sor: hangi yükü bırakabilirim? Hangi kum torbasını kesebilirim ki artık yük olmaktan çıksın? Kaosun bizde uyandırdığı şey aslında çok yalın bir gerçektir. Hayatı çoğu zaman arzularımız değil, onun bize dayattığı zorunluluklar şekillendirir. Ve eğer hazırlıklı değilsek, düzenli değilsek, hayat bizi kendi rüzgarında sürükler. Zihinsel dağınıklık, ruhsal yorgunluk getirir. Kendi hayatını büyük, karmaşık bir sandık gibi düşün. İçinde fikirler, sorumluluklar, hayaller, korkular var ama hiçbirinin tam olarak nerede olduğunu bilmiyorsun. Birçok insanın hayatı bu şekilde, fiziksel olarak değilse bile zihinsel olarak darmadağınık. Öncelikler belirsiz, değerler unutulmuş, düşünceler bulanık ve gün sonunda kalan tek şey, yorgunluk ve tatminsizlik. Oysa düzen yalnızca eşyaları toparlamak değildir. Düzen amaçtır, netliktir. Neye hizmet ettiğini bilmektir. Hayat bir fırtına gibi gelir. Ama sen bir denizci gibi hazırlıklı ol. Bir denizci fırtına öncesinde ne yapar? Halatları bağlar, yelkenleri indirir, pusulasını ayarlar. Çünkü bilir ki fırtına elbet gelecektir ve hazırlık hayatta kalmaktır. Senin de hayatında fırtınalar var. İş baskısı, ilişkilerdeki gerilim, maddi sorunlar, sağlık kaygıları ama asıl soru şu: sen bu fırtınalara ne kadar hazırlıklısın? Zihinsel dağınıklık potansiyeli boğar. Fırsatlar gözden kaçar, zaman boşa harcanır. En önemlisi de dikkat dağılır. İşte tam burada Stoacı felsefe devreye girer. Dışarıyı kontrol edemezsin ama içeride düzen kurabilirsin. Hayatını dış dünya değil, içsel pusulan belirlesin. Bugün birçok insan başkalarının hayat ritmine yetişmeye çalışırken kendi hayatının özünü unutuyor. Sosyal medyada, televizyonda, tüketilen içeriklerde kayboluyor. Neden? Çünkü bir iç pusulaları yok. Bu yüzden Stoacılık der ki, bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük, bu dört erdem, iç dünyanda kuracağın sağlam yapının temelleridir. Bu değerlere sıkı sıkıya sarıldığında dış dünyanın karmaşası seni kolay kolay yıkamaz. Günlük bir pratik. Akşam kendine şunu sor, her günün sonunda dur ve kendine şu basit soruyu sor: bugün ne yaptım?
Ne için yaşadım? Neye hizmet ettim? Bu küçük ama düzenli sorgulama zamanla seni öz değerlerine yaklaştırır. Ve en önemlisi kaos değil prensiplerin seni yönetmeye başlar. Dönüşüm büyük fırtınalarla değil, küçük ama kararlı adımlarla başlar. Hayat bir gün başlayacakmış gibi değil, bugün şimdi başlıyormuş gibi yaşanmalıdır. Zihninde yer eden gereksiz düşünceler, seni yoran ilişkiler, ertelediğin kararlar, bunların hepsi birer kum torbasıdır. Ve sen ne kadar ateş verirsen ver, o torbalar kesilmedikçe yükselemezsin. Stoacılar bize şunu öğretir. Gerçek özgürlük, kontrol edemediklerini bırakmakla başlar. Ve dikkatini sadece yapabileceklerine verdiğinde netlik kazanırsın. Netlik ise eylemi doğurur. Sen kendi hayatının şefisin, kendini bir mutfakta hayal et. Yoğun bir akşam. Müşteriler ne isteyecek bilmiyorsun. Ama hazırlıklı olabilirsin. Tezgahını düzenle, malzemeni hazırla, zihnini topla. Aynı hayat gibi dış koşulları değil, hazırlığını yönet. Şikayet etmek yerine görevine odaklandığında o mutfaktan harikalar çıkar. Hayat da böyledir. Elindekine odaklandığında potansiyelin açığa çıkar. Küçük adımlar büyük dönüşümleri başlatır. Bugün ertelediğin o küçük şey ne? Bir mail, bir karar, bir telefon konuşması. Hemen şimdi yap. Çünkü hareketsizlik kaos doğurur. Ama atılan her adım seni düzene, düzende ise huzura götürür. Zihnindeki karmaşayı sadeleştir. Yargılarını yumuşat. Kendi sözlerini gözden geçir. Ve artık sadece kontrol edebileceklerine odaklan. Hayatına sahip çık. Stoacılık şöyle der. Hayatına ne olduğu değil, senin ona nasıl cevap verdiğin her şeyi belirler. Ve işte o cevabı verme gücü senin ellerindedir. İçindeki gücü hatırladığında en karanlık anlarda bile ışığı bulursun. Yüklerini bıraktığında yükselecek alan açılır ve dönüşüm sessizce başlar ama seni bütünüyle değiştirir. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.